Yüzündeki lekeyi leke tedavisiyle geçirmeye çalışan ama aslında bir cilt kanseri olan bir kadının cilt kanseri tespitinden sonraki sürecini görüyoruz. Burada bazı lekelerin, bazı benlerin tehlikeli olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Bunlar renk farkı olan, özellikle böyle azıcık siyahı, azıcık koyu kahvesi, açık kahvesi olan farklı renk tonlarına sahip ve koyu renkli lezyonlar. Çapı altı milimetreden büyük lezyonlar. Yine kanayan, kabuklanan, sınırları düzensiz olan lezyonlar cilt kanseri olabilme ihtimali olan lezyonlardır. Bunun için ya dermatoloğunuza başvurmanız lazım ya da plastik cerrahınıza başvurmanız lazım. Yani doktora gitmeniz gerekiyor. O yüzden lekelerde, sizin leke sandığınız lezyonlarda cilt kanseri olabilir. Dolayısıyla erken teşhis her zaman çok çok önemlidir. Böyle durumlarda e, ve mutlaka ve mutlaka leke tedavisi gibi tedavilerle vakit geçirmeyin. Bu tür lezyonlar olduğunda doktorunuza başvurun. Sizde böyle lezyonlar var mı? Yorumlara bekliyorum.